Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'in yepyeni resmini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında yeni bir foto paylaştı ve herkes tarafından çok beğenildi. Birçok insan puanlama yaptı. Yani çok beğendiler. Ve biliyorsunuz Demet Özdemir'in yeni bir projesi olacak ve giyim projesi bu. Resimlerini sizler için sunacağım çok yakın zamanda. Umarım sizler de Demet Özdemir'i beğeniyorsunuzdur ve yorum kısmında yorumlar yazmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen videomu like edin ve kaydedin arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Ve Can Yaman'dan yepyeni fotoğrafı görmek istiyorsanız sonraki videoyu izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar.